Evet değerli dostlar, tekrardan herkese merhabalar. Şimdi demir çelik sektörünü ele alacağız. Demir çelik sektörünü bir de bizden dinleyin. Bir bakalım neden düşüyorlar, niçin düşüyorlar? Daha düşmeye devam edecekler mi? Ve e, en güzel soru, içinde olan yatırımcılar para kazanabilecek mi? Özellikle demir çelik sektöründe, yani borsada olan şirketler bizler için önemlidir. E, ve borsamızın en değerli şirketleri arasında yer alıyor. Bunlardan bir tanesi Ereğli'dir, işte dem, demir çeliktir. Bundan küçük şirketler olarak Çemtaş'tır. Ondan sonra e, gerçi Çemtaş'ı söylemeye gerek yok. Çünkü zaten güzel gitti. İşte yükselendir. Bunlarla ilgili bir duygu ve düşüncelerimizi paylaşacağız. Neden üzerinde bir baskı var? Çin'de olaylar neler oluyor? H R C fiyatları neden bu şekilde düşüyor? Kendi duygu ve düşüncelerimizi paylaşacağız sizlere. Ve en önemlisi, Ereğli alım yapmak için uygun seviyede mi? Ve bunlar önemli cümleler. Bunlar iddialı cümleler. Bunlara bir bakmak gerekiyor, bir bilmek gerekiyor. Ee, o yüzden hemen şöyle bir başlayalım. Şimdi demir çelik ihracatı ile ilgili buraya bir demir çelik ihracatı yazdığınızda teker teker öncelikle demir çelik'e yatırım yapıyorsanız ya da yatırım yapmak istiyorsanız çelik ihracatı ile ilgili, ithalatı ile ilgili aklınıza gelebilecek demir çelik sektörüyle ilgili bütün soruları Google amcaya soracaksın. Bunu yapmaz isen zaten borsada işin yok. Bir şirketi araştırmadan önce buraya bakacaksın abi. Ondan sonra işte Mayıs'ta ihracat rekoru kırıldı biliyorsunuz. Mayıs ihracat rakamları açıklandı. E bunları teker teker okuyacaksınız. Yani Mayıs'ta e, sekiz ülkeye en çok ürün satan sektör demir çelik sektörüymüş. Bu hangi ülkelermiş? İhracat rekorumuz ne kadarmış? İşte burada teker teker hepsini anlatıyor. Ben bunları söylemeyeceğim çünkü elinizin altındadır. Yani balık tutmayı öğrenin arkadaşlar. Balığı hepimiz sipariş veririz. Önümüze gelir yeriz. Ama e, o kılçıklar ağzımızda boğazımıza kalabilir. Belki yirmi günlük, belki bir aylık balıklardır. Kokmuş olabilir, bozulmuş olabilir. O yüzden balığını tut, sıcağında tertemiz ye abiciğim. Bunların hepsini teker teker okuyabilirsiniz. Okumanız gerekiyor. Ee, ve burada e, hemen çelik e, H R C fiyatlarına baktığımızda arkadaşlar sekiz yüz doksan üç seviyelerinden kalktı geldi ta altı yüz doksan beş seviyesine kadar düştü. E şimdi e, bu süre zarfı içerisinde otomatik bir şekilde ne oluyor? Ereğli otomatik bir şekilde düşüyor. Yani otuz altıdan alım yapan bir adam şu an ise yirmi sekiz seksen dört seviyesinde. Yarın öbürsü gün yirmi beşe gelir mi gelmez mi? İşte bununla ilgili duygu ve düşüncelerimizi paylaşıyoruz. Demek ki Erdemir, yani Ereğli, Kardemir D'nin üzerindeki baskı H R C fiyatlarıyla ilgilidir.
Kardemir'i aslında başka bir sektöre almak gerekiyor. Yani aynı sektör de H R C gibi değil, Ereğli gibi değil. Ereğli doğrudan etkileniyor açıkçası. O yüzden buna dikkat etmek gerekiyor. H R C fiyatları bu şekilde düşmeye devam ederse Ereğli üzerindeki baskılar da devam edecektir. Şimdi herkes tutturdu işte Ereğli şu an burada alırsan bir yıl sonra sana altı yüz bin T L bir temettü verecek. İşte bir milyon T L, üç milyon T L yatırım yaparsan, beş milyon T L yatırım yaparsan. Geç bunları. Bunları geçeceksin. Bakın temettü ile ilgili bir iki tane video çektim bu videoda. Temettü emekliliği bana göre sana göre değil arkadaşlar. Bakın bunu bilmek gerekiyor. Temettü emekliliği yaşlı amcalarımızın, abilerimizin işte finansal özgürlük yolunda işte emekli olmuştur. Borsada çok fazla vakit ayırmak istemiyordur. Eşiyle, çoluk çocukuyla vakit geçirmek istiyordur. Orada yatırım yapmış. Sen nasıl orada bir kafe açıyorsan, bir işte ev alıyorsan, her ay kiranı alıyorsan orada da temettü emekliliği güzel bir şeydir. Tabii ki buna karşı değiliz. Ama bana göre, sana göre abicim, yani özellikle dinamiz, her gün her ay farklı bir sektör ön plana çıkıyor. Özellikle bu son zamanlarda işte enerji sektörü, yenilebilir enerji sektörü, işte gıda sektörü e, hareketliydi. Bundan faydalandık mı? Bunlar önemlidir. E, O yüzden uzun vadeli yatırım evet tamam diyoruz ama bunlara da sektörel bazda bakmak gerekiyor. Şimdi Ereğli ile ilgili değerli dostlar şöyle bir grafiğimiz var. Şimdi genel itibariyle Ichimoku e, fiyatımız al vermiş. Diğerleri tamamıyla neredeyse sat vermiş. Burada S T R'miz aynı şekilde yine al vermiş. Öncü iki burada ön, öncüdür arkadaşlar. Öncü indikatörümüz burada al vermiş. Yani kademeli bir şekilde alım zamanı mı diye soruyor bize. Yani kademeli bir şekilde alım yapabilme durumu söz konusu olabilir. Uzun vade için bu olur. Şimdi burada bir, iki, ben şöyle bir çizelim. Bakın birinci temas, ikinci temas, üçüncü temas. Gelir gelmez bilmiyorum. yirmi beş kırk. Gelirse affetmemek gerekiyor. Velev ki burada bir kademe alım yapılır. İkinci kademe eğer ki ben yeni içinde yoksam yeni alım, alım yapmak istiyorsam benim birinci ve ikinci alım yerlerim burasıdır arkadaşlar. Tamam. Birinci ve ikinci yerlerim burasıdır. Bunlara dikkat edeceğim. Gelir gelmez bir şey bilmiyorum. Gelir gelmez bilmiyorum. Ama gelirse tadından yenmez. Şimdi işaretliyorum. Hemen destek noktası kırmızıyla çiziyoruz. Kademeli bir şekilde yirmi altı yirmi on numara yıldız.
yirmi yetmiş on numara yıldız. Tamam. Bu iyi ki veri ya gelir gelmez bilmeyiz. Tayin değiliz. Yarın öbürsü gün H R C fiyatları bir anda takip edeceksin abicim şurada. Investing'de var, Bloomberg'de var, her yerde bulabilirsiniz. Çelik, yani bu Çin vadeli borsalar da yer alıyor. Burada bunu takip edeceksiniz. Genel itibariyle çelik sektörüne bakacaksın. Burada teknik görüntüye baktığımızda hareketli ortalamaların tamamı sat vermiş. Teknik indikatörler sat vermiş. Özet olarak güçlü sat, güçlü sat, güçlü sat. Sat demiş abi. Korkunun olduğu bir zaman dilimi içerisinde piyasaya kendini göstermen gerekiyor. Herkesin uçup kaçtığı, sattığı bir zaman diliminde bir tane Musa çıkması gerekiyor. Tamam mı? Öyle bir şarkı var ya. O yüzden uzun vadeli yatırımda Ereğli Demir Çelik, zaten biz bunun eder hesaplamasını kırk, kırk üç T L kırk beş T L bandı arasında bir eder oluşabileceğiyle programımız bize söz, söylemişti. Güçlü karlılık, güçlü büyüme hala devam ediyor. Aynı şekilde Kardemir içinde geçerlidir. Burada benim kademeli bir şekilde alım yapılacağım yerlerdir. Şimdi bundan sekiz ay önce, dokuz ay önce değerli dostlar ben buradaki diplerden almış bir adamım. Yani benim maliyetim o esnada yirmi idi, yirmi dörde çektim. An itibariyle yirmi altı ya da yirmi dört yirmi altı seviyesinde. Twitter'dan bakarsanız görürsünüz maliyetimi. Son kapanış itibariyle paylaşmıştık. sekiz ay bekle. Burada ciddi anlamda bir kar marjı yakala, hisse otuz altı T L'ye gitsin. Satma ve sekiz ay sonra tekrar gelsin e, maliyetine. Güzel. E şimdi benim çok güzel yapmış olduğum bir strateji var. Özellikle beş aylık altı aylık süre zarfı içerisinde beklediğim şirketler yüzde altmış yüzde yetmiş iskontoya yakaladığında ben sadece karını bırakıyorum. Bu benim borsada yapmış olduğum en güzel hamlelerden bir tanesi. E şimdi şuraya baktığımızda evet daha önce buradaki seviyelerde karım daha fazlaydı. Burada sadece ama sadece bakın maliyetim yok. Sıfır maliyetle bekliyorum. An itibariyle sizlerle beraber işte duygu ve düşüncelerimizi paylaşıyoruz. Kademeli bir şekilde alım yapılabilir mi? Kesinlikle ben buradaki iki rakama gelir ise burada birinci alımımı yaparım. En büyük alım gelir ise ben zannederim zannetmem işte endeks sıkıntısı gerçekleşirse muhtemeldir gelebilme durumu söz konusu olabilir. Ama burada yirmi altı yirmilerde alımımı yaparım. Yine yedi ay sekiz ay beklerim. Burada yirmi altıya da aldığım şirketi kırk T L'ye satarım. kırk kırk beşlerde satarım. Tabii o zaman yine eder hesaplamasına göre bakacağım. Burada kademeli bir şekilde ne yapmak gerekiyor? Alım yapmak gerekiyor diyorlar analistler. Ben demem. Ben bu tarz şeylere söylemem. Özellikle hele ki bu H R C fiyatlarının bu şekilde düşmesi e, biraz sıkıntılara yol açabilir. Biraz daha yani bir iki aylık süre zarfı içerisinde buradaki hareketlerine devam edebilir. O yüzden bunlara dikkat edeceksin. Ben bunu alayım da hemen yarın yüzde beşimi alayım, yüzde altımı alayım. Bu mantıkla borsaya girersen zarar edersin. Biz zaten sürekli söylüyoruz. Orta ve uzun vadede en iyi şirketlerle yola devam etmek gerektiğini savunuyoruz. Dediğim gibi yirmi altı yirmiler bunlar kısa vadede evet yarın öbür gün işte tepkiler gelebilir. O bunları geçeceksin. En iyi alım yerleri yirmi altı yirmi, yirmi yetmiş. Kardemir'de de aynı şeyler geçerlidir tabii ki. Hemen şöyle bir bakalım. Kardemir'de de on seksen seviyesi, on iki seviyesi benim için alım seviyeleridir. Arkadaşlar e, bakın çok önemli bir şey söylüyorum. Çok önemli bir şey söylüyorum. Kardemir'de olması gereken hedef fiyatının çok altında. Yeni bir hikaye var. Yeni bir oluşum var. Özellikle bu demir çelik sektörünün üzerindeki bu baskı Kardemir'de için, özellikle Kardemir'de için benim açımda full alım fırsatıdır. Arkadaşlar bunlar basit cümleler değil. Benim için alım fırsatıdır. Ki yedi T L'de bas bas bağıran bir adam, özellikle ilgili yerlerde bahsettiğimiz seviyelerdeyken yedi T L, altı T L seviyesindeyken üzerinde çok büyük bir baskı vardı ve bir türlü kıramıyordu. Ve e, an itibariyle değerli dostlar bu şirket bizim için e, artık yavaş yavaş özellikle şuradaki seviyeler alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Hatta tekrardan şurada on iki T L seviyeleri de seviyeleri de bizim için alım seviyeleri. Şu iki rakama dikkat edeceksin. Bunlar bakın bir, bunu bir bilmek gerekiyor, öğrenmek gerekiyor. Bak birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü temas. Affetmeyeceksin. on seksen seviyesine gelirse, ya hocam on seksen seviyesine gelirse zaten yani ya batarız, gideriz, şöyle oluruz, bu oluruz. on yirmi, on seksen seviyesi en güzel alım seviyelerinden bir tanesidir. Hikaye devam ediyor mu? Ediyor. Şirket batmış mı? Batmamış. Şirket çalışıyor mu? Çalışıyor. Şirket ihracatına, ithalatına, öğretimine devam ediyor mu? Devam ediyor. Şirketin kasasında nakit para var mı? Nakit para var. Şirket hayatında ilk defa temettü dağıttı mı? Temettü dağıttı. Bu temettü dağıtma devam edecek mi? Büyük olasılıkla devam edecektir. Ve size asıl olayı anlatıyorum. Bu görüntü orta ve uzun vadede yirmi T L edere sahip olabilecek bir şirketten bahsediyorum. Kardemir'de için uzun vadede.
Uzun vadede. Hocam şunu aldık tutamadık gitti, uçtu kaçtı gitti. Hocam şu hisse hakkında duygu ve düşüncelerini paylaştığını uçtu kaçtı gitti. Kardemir'de alım zamanı mı? Benim açımdan alım zamanıdır. Tabii bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Bu e, işte Yunanistan ile Türkiye arasında gerginlikler oluşursa, endeks krizi yaşanırsa, endeks atışı yerse piyasa ne Kardemir'de'nin gözünün yaşına bakar, ne Ereğli'nin gözünün yaşına bakar, ne Yakup'un gözünün yaşına bakar, ne de Yakup'u şu an itibariyle dinleyen insanların gözünün yaşına bakar. Bunları bileceksin abi. Bunları bileceksin. Sağdan soldan duyduğun hisselere yatırım yapmayacaksın. Bilinçli bir şekilde Kardemir'de'yi alıyorsan ne için alım yaptığına bakacaksın. Ne için alıyorsun sen bu şirketi arkadaşlar? Yakup bu videoyla bu şirketle ilgili video çekti diye mi alım yaptın? Yok yersin, yapma. Yoksa Kardemir'de çalışıyor, öğretiyor, temettüsünü de veriyor, kasasında da parası var. Doları var mı yok mu onların hepsine bakacağız. O yüzden bunlara dikkat edeceksin. Bu şirketler bizim için önemlidir. Evet, dediğim gibi kademeli bir şekilde bu iki rakamlar gelirse gözünün yaşına ben bakmam. Sen bakarsın bakmazsın bilmem. Hocam düştü, hocam yükseldi, hocam on numarasın, beş yıldızsın. Bu soruları bana sorma abi. Gerek yok. Piyasa zaten kötü. Kim kime dumduma. O yüzden abicim kendi yatırımlarınızı kendiniz yapın. Kardemir'de ve Ereğli'de potansiyel var. Özellikle küçük çapta yani potansiyeli daha fazla yükselme ihtimali olan e, Kardemir'dedir. Bunu açık bir şekilde söylemem gerekiyor. Hocam ben iki sektörü almak istemiyorum. Kardemir'de senin tercihin hangisidir? Bana bu soruyu sorabilirsin. Hocam Kardemir'de mi Ereğli mi? Diyebilirsin. Şu an şu konjonktürde Kardemir'de her zaman zaten ucuz. Yani uzun vade için yine Kardemir'de ucuzdur. Ucuz olmaya devam edebilme ihtimali var hala. Ereğli işte temettü için ekstradan bir avantajı var. Temettü verecek. E zaten temettü günü de temettü verdiği kadar yine düşecek. Aa, daha çok şey öğreteceğim. Daha çok şey söyleyeceğim de vallahi bile vakit yok. Vakit yok abi. Çok şey öğreteceğim. Çok şey yazacağım. Yani makaleler dizeceğim bugün bu borsayla ilgili. Allah nasip kısmet ederse. Abi bundan iki ay önce millet hepsini saydırdılar. Temettü emekliliği, temettü emekliliği. Alsın temettü emekliliği. Sana göre bana göre o değil abi. Bir şirket çalışıyorsa çalışıyor. Yıl sonunda ne kadar bir kar açıklayacak? Benim için önemli olan soru budur. Hocam iki aydır bekliyorum bu hissede, üç aydır bekliyorum bu hissede, bu hisse gitmiyor. E git. Bari sen git. Borsadan git. Burada yedi ay boyunca bekledi ne oldu?
beş T L'de beş, on beşe gitti. on yediye gitti, on sekize gitti. on altıya gitti. Bakın. Bunlara dikkat edeceksin. Burada iki T L'de beklediğinden oldu. Bir şirket çalışıyorsa, öğretiyorsa, fabrikası duruyorsa, deli gibi para geliyorsa, ihracat yapıyorsa, ithalat yapıyorsa, ya firma çalışıyor, sen oturuyorsun yerinde, çayını, kahveni, nargileni içiyorsun, Yakup'u dinliyorsun, Ahmet'i, Mehmet'i dinliyorsun, şirket senin için çalışıyor. Senin için sen para kazanasın diye gidiyor, ihalelere katılıyor. İş topluyor. Ki üç ay sonra sana aktaracağı, yatırımcısına sunacağı bilançosunda kar gösterebilsin diye çalışıyor senin yerinde. Abi borsa nimettir. Bunlara dikkat edeceksin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Takip etmeyenleriniz varsa takip etmeyi kesinlikle unutmasınlar. Değerli dostlar, keşfette gören insanlar, dostlarımız var ise kesinlikle ama kesinlikle bu bizi takip etmeyi unutmasınlar. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Güzel şirketler.